Müge Anlı'daki istismar olayı, üvey kızlarını istismar ettiği ortaya çıkan Selahattin Yalnız tutuklandı. Müge Anlı'da ortaya çıkan istismar olayı Türkiye'nin gündemine otururken üvey kızlarını bulmak için canlı yayına çıkan sonrasında ise kızları yıllarca istismar ettiği belirlenen Selahattin Yalnız tutuklandı. Ortaca'nın Ekşiliyurt mahallesinde bahçıvanlık yapan Selahattin Yalnız, birlikte yaşadığı kadının kızlarını on yedi Mayıs'ta evdeki paralarla kaçtığı ileri sürünerek bulunmaları için yirmi dokuz Mayıs günü bir televizyon programına katıldı. Kayıp olduğu belirtilen iki kız ise dün aynı televizyon programına çıktı. Diğer kardeşleriyle Selahattin Yalnız'ın cinsel istismarına uğradıklarını söyledi. Yalnız ise iki kızın kendisine iftira attığını ve uyku ilacı içirdiklerini ileri sürmüştü. Yıllardır üvey babaları tarafından cinsel istismara maruz kaldıklarını programda anlatan kızlar on dört yaşından beri bu adam bize tecavüz ediyor, satırla saldırıyor, dövüyor. Sizin derinizi yüzerim, dördünüzün de benim karım olacaksınız diyordu. Bunlar annemin göz önünde yapılıyordu dedi.